Türk Oyuncu kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cihat. Bugün sizlerle telefon kılıfı yapacağız. Telefonda oluyor, tablette oluyor. Ben size tablet göstermek istiyorum. Arkadaşlar bir adet balon, bir adet de tabletiniz ya da telefonunuz. Bu hepsinde kolay yapılıyor. Yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz, bakıyoruz. Oturuyor mu? Oturuyor. Az daha şişebilir ama oturuyor yani. Şimdi başlayalım yavaş yavaş arkadaşlar. Bakın. Hava verme yerini göster. Bakın şuradan hava verdiriyoruz. Düzeltinde. Bastırarak havayı dışarı veriyoruz. Evet, oluyor. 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 Oldu. Şimdi arkadaşlar burayı şimdi ayarlamasını çekiyoruz. Şuraları şöyle küçültüyoruz.
Abi ben onu da ondan çıkart. Balon birazcık değişik.
Evet. En şirin telefon kılıfı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kamera mamera hepsi çekiyor. Bakın şurası böyle pompon.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Şöyle hava verin. Bir tane düzeltin arkayı. Evet, bildiğiniz gibi gördüğünüz gibi açılıyor.
Şöyle bakayım.
Şöyle açılıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Kamera hepsi çekiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.